Ali Büşra'ya kaç lirası olduğunu sormuş. Büşra cevap verdikten sonra Ali Büşra'ya şöyle söylemiştir. İkimizin paralarının çarpımına benim paramın karesini eklersek, birinin parasına x diyelim, diğerinin parasına y. Benim paramın karesi, x'in karesini eklediğimiz zaman karesini eklersek 10 TL oluyor. Eşittir 10 yazdık. Eğer ikimizin parasının çarpımına senin paranın karesini eklersek x, y'yi çarptık. Senin paranın y kare olsun. Eklersek ne oluyormuş? 6 oluyormuş. Bunları taraf tarafa toplayalım. Ne bulmuş oluruz buradan baktığımız zaman? Tabi bizden ne istiyor? Ali'nin parası Büşra'nın parasından kaç TL fazladır diye bize soruyor. Burada bunları taraf tarafa topladığımız zaman ne buluruz? X artı y'nin 4 olduğunu buluruz. Peki bunları taraf tarafa çıkartırsak ne bulmuş oluruz? X kare eksi y kare eşittir 4'e. Burayı farkını alırsak nedir? 2 kare farkı. X eksi y çarpı x artı y ne eşit 4'e. X artı y'yi 4 bulduk mu? Bulduk. Farkı kaç olmuş oluyor? 1 olmuş oluyor. O zaman cevabımız B şıkkı olur diye söyleriz.